Günümüzde peygamber öldürmek diye bir şey yok değil mi arkadaşlar? Yok yani. Günümüzde peygamber öldürmek nasıl ki İsrailoğullarının kötü ahlakı değil mi? Onlar peygamberleri öldürürler. Günümüzde peygamber öldürmek onun sünnetini, gittiği yolu öldürmektir. Yok saymaktır.
Tabii ki.
Yani peygamberin sözünü imha etmek, peygamberi öldürmektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu dendiği zaman, sallallahu aleyhi ve sellem dendiği zaman, yani ne gerek var peygamberin sözüne, sahih mi gibi kelimelerle, yani peygamberin sözünü yok saymak onu öldürmek gibidir. Allah muhafaza buyursun. Onun için Allah ondan razı olsun. Ahmet bin Hanbel Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle alakalı bir hadis dinlediği zaman herkesin susmasını, çünkü farkında olmazsanız sizin bütün amelleriniz boşa gider ayetini hatırlatırdı. Abdullah abi dedi ki ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor dediği zaman oradaki insanların saygıyla, Abdullah Akçı'na saygınız olmasa bile, misal olarak söyleyeyim, o sözü getiren, o sözü söyleyen Resulullah saygıyla susmamız ve onu dinlememiz gerekiyor.